Video başladı.
Kanka şunlarla da bir şey yapalım mı?
Biz çok güzel bir şey yaptık.
Kanka. Gösterme gösterme, bunlarla da asker yapalım.
Ee, arkadaşlar bir şey daha yapacakmışız. Onu da izleyin yani. İzleyin onu da.
Arkadaşlar satranç atlarımızı buraya koyuyoruz Ahmet Mesut Bey.
Filleri nereye koysak acaba?
Kale, kaleleri şuraya koyuyoruz Ahmet Mesut Bey.
Kanka ben bir şey yapacağım.
Yap.
Bir tane at alacağım.
Kanka daha at yok ha.
Dört tane. Bir tane daha var. Bunları alacağım. Bir de bir tane vezir alacağım. <clears throat>
Burada siyah atlar olsun.
Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Kanka ben kule yapıyorum. Ay.
Tam burada da beyaz atlar olsun. Kanka bir tane beyaz at versene.
Hiç dokunma.
Bir tane beyaz at lazım.
Kanka, kanka, kanka. Acil lazım bir şey at.
Kanka hayır, at lazım bize.
Kanka şu atı ortaya koyarsan çok güzel olur.
Yok yok, bu böyle kanka. Bunu ortaya koyacağız. En büyüğünü ortaya koyacağız. Bunları ortaya koyacağız. Kanka at lazım. Bunu al bunu. At ver. Ha, nasıl oldu?
Bakamıyorum şu anda, çok odaklıyım.
Son olarak. Kanka bundan bir tane de olması gerekmiyor muydu? Ha? Ha şu. Bu mu? Ah aynı.
Değil. Aynı değil.
Aynı aynı. Kanka bunlar.
Kanka bununla bu aynı. Bununla da bu aynı.
Hey. Kanka alma alma.
Almayacağım kanka, bir şey, bir şeyler daha koyalım. Başka şeyler de koyalım.
Tamam bunları ne yapacağız?
Bunları da kafalarının üstüne koyalım.
Kanka öyle olmaz, öyle olmaz. Hayır öyle yapma.
Ben bazılarının üstüne koyacağım.
Tamam al kanka. Üstlerine koy, ben de bir şey yapayım.
Yalnız hepsinin üstüne koymuyorum.
Ben evin bir tane burasına koyayım.
Sakın bana dokunma kanka. Dokunduğun an hepsi düşüyor.
Kanka ben evlerin şurasını yapıyorum. Güzel olacak bence. Kral. Kanka. Sen şunu yap.
Dur. Alayım buradan adam.
Tamam kanka, videoyu başlatıyorum.
Başlatma. Hayır hayır hayır.
Durun arkadaşlar.
Ben aldım.
Arkadaşlar. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama böyle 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 le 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 le
Düzgün göster lan.
Kapatıyorum mu diyor. Like atın, abone olun, bildirimleri açmanıza çok gerek yok. Fatime Büyük yazıyorsunuz. F'yi büyük. Fatime yazarken F'yi büyük. Bıyık yazarken de hepsi büyük. Ve görüşürüz.
Fatih.
Bling. Sihirbaz.
Kanka bomba geldi.
Evler yıkılmış.